Arkadaşlar, bugün GTA Vice videosu çekiyoruz. Geçen ikinci bölümü çekmiştik. Kaç kişi izledi acaba? Daha yeni attım. Bunun arkasından bunu atacağım. Onu da bu videoyu yarın atacağım. Siz izlediğinizde bu videoyu pazartesi izleyeceksiniz. Haberiniz olsun. Şuradan bir nerede şuna bak. Bu arabanın ismi ne ya? Çok merak ettim. Dur bir saniye. Şuradan telif yemeyek. Bunları ilk çektiğimde unutmuştum arkadaşlar. Tamam. Kıstım ama seslerini birazcık ucundan telif yiyebiliriz. Dur, araba seslerini açak. Oyunun da açıyor.
You know, the heart and the loins on fire, no?
Hani elimi kanyeti.
Groaning and straining and making love and having hot. The secretaries, the wife sleeps at home. I know. I have been there many times.
Tamam. Evet, şimdi oldu. Şimdi Cortez'in yanına gidiyoruz arkadaşlar. Cortez'in görevini yapacağız. Helal olsun arkadaşlar. İkinci bölümü çok izleyen olmuş. Birinci bölümü çok izleyen olmuş. Teşekkür ederim hepinize de. Bu da artık üçüncü bölüm oluyor. Gidiyoruz şu an. Şöyle bir... Bu arabada çok koyuyor ya. Cortez acaba bize ne görev verecek? Bence videoda ben bu GTA'yı bitiririm. Ama bu videoda olmaz. Başka bir videolarda bitiririm işte. Güzel park edişi ya. Dünyanın en iyi park edişini yaptı Tom.
Tommy, come join me. This looks delicious, huh? Tap your snout.
Oh, no, no, no thanks.
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption. Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Yine de arkadaşlar geçecek ya sahneleri bizi ilgilendirmez.
Tommy, my friend.
Sadece oyunun son sahnesi bizi ilgilendirir. Ondan sonrası bizi ilgilendirmez işte. Ben kararımı verdim. Bütün sahneleri geçeceğim. GTA San Andreas videosundaki gibi sahneleri izletmeyeceğim. Siz biliyorsunuzdur. Onun için bilmeyenler de gitsin başka YouTube kanallarından baksın.
Silahçıya git diyor. Silahımız mı yok? Sıkıntı olmaz, orada silah veriyoruz zaten. Çok basit ya. Şuradan bir geçersek hele. Ben bu görevin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Ama testere 6 vermedi, başka yok. 6 vermedi, onu alırsam iyidir. Tamam, geç geç geç. Zıpla zıpla zıpla. Geç kaldık, geç kaldık. Oha oha. Şu ayağa kalkmamı bekle. Lan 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 lan, adamı kaçırdık ya. Bak gitti işte. Ben bu oyundaki polislerden de şeyden de nefret ediyorum. Ama biz bu oyunu bitireceğiz. Şurada arkasında. Şşş. Geç kaldık, geç kaldık. Ya şansa bak ya. Bir de polisle uğraşacak. Çantayı da al. Tamam, polis. Hızlı ol Tommy, hızlı, hızlı.
Take it easy, copper.
Ya. Tekrardan. Bu der unutmayacağım. Hemencik silahçıya gideceğim. Kötü oldu da silahçı hangi konumda ilk bakalım. He, aşağımızda yakın. Şöyle bir gidek. Bu arada arkadaşlar Cortez kızı var bir tane Mercedes. Onu şehre bırakıyor. Yani bizim yanımıza. Oraya gideceğim. İlk silahımıza bak. Adamı daha kolay. He, elimizde yok, elimizde yok. O zaman bunu alayım. 300 dolar buna verdik. 200 dolar da buna verdik. Teşekkürler. Birisini öldürmemiz için iyi işimize yarayacak. Hep abi eşeğoğlu eşek polisler var ya. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Arabamız patlıyor. Hiç sevmiyorum arkadaşlar bu oyundaki polisleri. Eşek eşek. Bir arabanı bana verecektin. Her yerde de polis var. Bas çek, bas çek, bas çek, bas çek. Yapıyorum şu an arkadaşlar. Karakter sekiyor vallahi.
Bence aklıma bir fikir geldi. Onun bindiği motor var ya, kaçıralım, suya atalım. Bak iki motoru da suya atalım. Bence en basiti öyle. Motorlar nerede? Buradan giriyorsa öbür tarafta. Hemencik adamın yanına gideceğim. Sadece iki motoru şey yapacağım. Suya atacağım. Hızlı olmam lazım onun için. Şuraya geldim. Motoru ta ulaş. He? Olmuyormuş ya. Hataya gel. Hep polis şey falan. Baba eşeğe bak. Geç. Hop. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Değil mi arkadaşlar? Kaçar ama saklanamaz. Tekerleğini ateş edip bir de yanına gerek. Hızlan hızlan hızlan. O şu an düşer motordan. Heh, dedim dedim. Şimdi o iş bana kaldı. Hayır hayır çatlak. İn in. Ya. Ya. Ben bu görevi tekte yapmıştım. Şansa bak ya. Şimdi gideceğiz, tekrardan aynı şeyleri yapacağız. Bir saniye, ben bu görevi bitireyim gelin. Sizi bekletmeyeyim. Çünkü yapacağımız bir sürü görevler var. Arkadaşlar o noktaya geldim. Aynı malzemeleri tekrardan aldım. Polisler işi zorlaştırıyor. Hani sever. Aşağı hızlı hızlı hızlı. Adamlara bile yakalandım. Koş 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 koş. Heh, bitti. Yapacağım budur ya. Şimdi Cortez'in yanına basıyoruz. Bak bak eşeğe bak, önüme kırıyor. Arkamdalar. Şöyle bir dönüş. Şöyle de dönüş. Cortez'in yanına bir gidelim. Sollayalım şu vezirleri.
İnelim bir şu motordan. Ve gelelim göreve. Ve yeni, yeni görev. Hemencik geçelim. Oyunun müziği sonradan geçelim buralarda. Hiç izlemeye gerek yok. Şimdi aldığımız bir motorla nereye gideceğiz? Aşağı. He, bu görevde arkadaşlar Diaz'ın görevi açılıyor. Diaz'ı koruyacağız. Diaz telefonla bizi arayacak. Gel Tommy, işim var. Tamam. Bitti. Sonra da Diaz'ı öldüreceğiz ve oyun malikane bizim olacak. Sonra malikane görevleri. Ben bu oyunu çabuk bitiririm. 20 dakikada biter bu oyun. Çabuk biter ya. Bir bakmışsınız ben bu oyunu bitirmişim. Çektiğim videoları izliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu video 30 dakika falan olacak. Diğerisi 20 dakikadı. Şimdi 30'a çevirdim. Çünkü o görevi yapmakla uğraştık.
Hogging all the action, I see.
Buralarda geçemiyoruz.
Look, you want to do something?
Ha, şimdi geçtik. Motorla mı? Motorum yok. Bakayım. Oyunun en iyi silahını aldık. Arabaya da bindik. Bu lens çok hoş arkadaşlar. Vice Stories'i bilenler varsa, PlayStation'lar varsa biliyorsunuzdur. Oyunun başından belli. Bizim yanımızda sonunda Cici gidiyor. Elveda diyoruz Lance'e. Kim öldürüyor? Tabii ki de biz. Şimdi Diaz'ın olduğu yere doğru gidiyoruz. Bu görev çok kolay. Yapan bilen yapıyor. Ama ben o görevi bitirmem lazımken 8 dakika onu uğraştık. Ama bitti. Şükür. Şimdiye biz bu görev dedik. Şimdi buradan Diaz buraya gelecek. Ay. Ay. Küçük Diaz'ımız geldi. Küçük boylu.
You must be Cortez's new gun.
Until more gainful opportunities arise.
Bizim paraları acaba alıp sen ne yaptın?
They'll be here any minute. We both better get a good vantage point.
Sen yukarı, ikimiz aynı yerlere çıkalım.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
Şimdi burada çete anlaşması olacak. Ah. Kubalılar ve hangi çetelerde aklıma gelmiyor. Bunları öldürmüyoruz. Bunlar Kubalı çeteler.
I said, you understand me now?
Birazdan kıskanç bir tane çete gelecek. İsmini unuttum da. Gelecek işte. Anlaşma yapıyorlar bak. Paralar ortalık yerde. Alan giden de yok. Ah dedim. Çete de geldi. Bak. Ateş etmesiz kellelerini uçurduk. Diaz çömelmiş yere bak. Diaz'a saldırmayın. O bize kalmış. Diaz'ı biz öldürecek. Siz değil. Kelle.
I want to hear you scream.
Arka tarafa bakalım. Diaz adam yok. Böyle buklandı mı ne ya? Aa geldi geldi.
You left me with
Vay şöyle. Tamam, Diaz'ı da koruduk. Başka? Ah.
Muy, man, muy.
Bu motor sesi hem GTA San Andreas'ta var hem de şeyde var.
Don't just stand there, you pricks! Chase that dickhead down!
Tamam, motora doğru gidiyorum Diaz. Size bir tane havalı hareket göstereyim mi bu görevde? Şimdi bir gidelim. Onu ben birazdan öldürürüm. O birazcık bir artistlensin. Bakın böyle uçacaksınız. Hafif şöyle yana. Ha, bitti. Önden ateş etmeyin arkadaşlar. Bak yana gelin. Yaklaşın. Böyle. Öne gitsin o bak. Bak. O paralar bizim kardeş. Diaz'ı öldürmek için. Ben nasıl ıskalıyorum ya? He tamam. Tuzağıma düştü. Oha oha. Tommy ne kadar beceriklisin ya. Adam aldı gitti ya kendi çetesine. Hızlan Tommy, hızlan hızlan.
Ha, motordan ateş çıktı. Şöyle. Ya tam ateş edeceğim adam dönüyor ya. Ben bundan çok nefret ediyorum. Bak adam yaklaştı bile ya. Ha, iyi bile suratlı. Sen kimin paralarını çalıyorsun? Tek attım. Memur bey para bizim de bizim de bizim de.
You in the way!
Bizim işimiz. Ben şimdi bunu öldürmem lazım.
Sir, you must stop now!
Geber lan ibine. Ver lan arabanı. Polisler daha kolay beni anlarsın. Aha. Şöyle de dönüş aldık mı? Yolu. Bak bak şeye bak. Arkamızdan koşuyor daha ya. Ara sokaktan bir gidelim. Lan dönücün dönücün ateş yapmayacağım. Boşuna vermeyi boşuna harcıyor ya. Şimdiye ben bu görevi bitirmiştim. Adam uğraştırdı bizi vallahi. Daha gidik de gidik baksana. Uzun ne bitmez yol. Hop şöyle de yıldız aldık mı? Tamam in Tommy. Polisler burada iş yapamaz. İşleri bitti.
I live! Dickheads! And it's all down to you. What is your name?
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Tamam.
Shit. Where's that guy Lance?
Kupalı bir aracına binek. Garajı koyacak garaj da yok ki. Şimdi gideceğimiz yer malikane tarafı. Oraya gideceğiz, bizi arayacak. Adı neydi ya? Diaz işte. Aradıktan sonra da Diaz'ın görevine geçiyoruz yani. Yani uğraştırmayı seviyor insanları. Ha geldik. Yavaş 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 yavaş.
Nerede?
Tommy, it's Ricardo Diaz. I want to thank you for looking out for me, my man.
Bu konuşma bittiğinde burası açılıyor.
I asked that prick Cortez, he said you're the real deal, my friend. Will you not come see me? I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Ay dedim mi dedim. Aa, şimdi yazın görevi başladı. Güzel bir görev bizi bekliyor. 18 dakikada bu görevi açtıysak çok iyi. Bu arada arkadaşlar GTA San Andreas, GTA Vice çok güzel oyun. Tam bir çete oyunu arkadaşlar. Çete çete. Ne çetesi nasıl?
Come on, baby, come on!
Şimdi gideceğimiz yerlere haritadan bir bakalım. Ora. Kolay bir görev. Taktiğini çok iyi biliyorum. Videoda biz elimizi bile sürmemize gerek yok. Arkasından bile gelmemize gerek yok. Sadece tek işimiz adamı geçmek, erken atlamak, arabaya binmek. O taktiği yaparsam
I know people.
bilin bakalım ne olacak. İzleyeceğiz oyunu. Elimi de çekeceğim. Zaten siz bakacaksınız, kontroller gitti. Ne oluyor? Ben kontrol etmiyorum.
Kill this guy.
Şimdi birazdan göstertirim. Bu da yazın ilk görevi. Sonra da ölüm gününe 2-3 gün kaldı. 3. bölümde de yazı açtık. Daha malikane görevlerine daha var. Malikaneyi bir elimize geçirirsek iyi iş yapabiliriz.
You want day release from the homies?
İnelim. Gidelim. Geçelim.
Can't you see I'm blind?
Adamı takip edeceğiz zaten. Ama bu nasıl takip? İleri takip arkadaşlar. İleri ileri. Kendim.
Loser!
Yok yok, biz seni öldürmeyecek. Korkma korkma. Sadece seninle aynı hızda gitmeye çalışacağım. Yetiş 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 Tommy, yetiş yetiş yetiş. Adamı geç Tommy, adamı geç, adamı geç. Tommy yorulma, Tommy yorulma. Tommy ya.
Too slow, Granddad.
Bu ana sahne de gelmeyecekti ya.
Better keep on running, asshole.
Tommy ya. Tommy ne kadar yorulmuşsun ya.
Go.
Al işte, al. Diyeceğim zor Tommy. Tommy yoruluyor ya. Şimdi biz bedava gitmiştik. O zaman o arabanın önünü keselim. Mantıklı olmaz mı? Arabanın önünü keselim. Bu motordan inelim. Arabanın önünü keselim. Arabaya binelim. Ama bu polis arabası da olmaz ki.
İlginiz için teşekkürler. Ve yakalandık. Bile bile yaptım ya. Yakalanan mı? Taktiği de yapmak çok zor. Ya sizi de öldürmem. Sadece o adamın önünü keseceğim. Ben kontrol etmek istemiyorum arkadaşlar. Bas çek olayı da bunda yok. Bak bize ateş ediyor. Hacı şöyle şöyle. Şöyle önünü bir kesersem. Öf, çok pis ateş ediyor ya. Bedavaya görevi bitirecektim ne güzel. Şimdi takip edecek. Arabaya falan ateş edecek. Ben kullanmadan bedavaya bitecekti ya. Oyunu bana sokacaktım. O da işe yaramayınca böyle kaldık işte. Bir de mesafeli takip edelim. Ateş edemedi ya. Birazcık bekleyelim. Şansa bak arkadaşlar. Şansa şansa. Bir şey olmaz. Ben yapamazsam da başkaları yapar. Bak ne yapın bileyim mi? Bilgisayardan oynuyorsanız ha basın çekin. Tablet çok karışık. Onun için yapamadım. Arabamız birazdan patlayacak dedim ve in Tommy, koş Tommy, koş koş. Adamların gideceği yer çok az kaldı Tommy. Her yeri patlattın Tommy. Araba ver oyun, araba ver. Adamları kaybedince mission fail oluyoruz. Ve arabamız patladı. Şansa bak. Dedim mi dedim. Alkışlar oyun. Bekle. Şimdi o taktiği yapmam lazım. Çok hızlı olmam lazım ya. Onu da yapamıyorum ki. Ama deneyeceğim. Adam aynı mesafeye yürümeye çalışıyorum. Tommy yürümüyor aga. Tommy yürüse bedavaya bitti ya. Merak etmeyin, ben bu görevi bitireceğim. Bitecek bu görev. Elime de sürmeyeceğim, izleyeceğim. Bu adamın arkadaşlar son günü bugün. Diyemeyeceğim, öldürmeyeceğiz.
What's wrong with your cat, buddy?
Tam arabaya biniyor Tommy. Ne oluyor? Adam uzaklaşıyor ve mekanına ulaşıyor. Şimdi hızlı olmam lazım. Çok hızlı. Şöyle testereyi falan çekme Tommy. Geç burayı. Buralarda geç. Koş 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 koş. Bir atlatız. Shift. Tommy hadi Tommy hadi Tommy. Taktik bul, taktik bul. Aşağı aşağı aşağı. Taktik bul. Taktiğime. Hadi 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 hadi. Yapıyoruz arkadaşlar. Acayip yapıyoruz. Şimdi adam buraya gelmesi lazım. Görevi bozduk şu an. Lan gelsene, ben aşağıdayım işte. Şimdi ne yapmam lazım ya? Dur. O zaman animasyonu bozalım. Orayı biz patlatalım. Oyunda hata olmuş olur. Adama deldi. Dur bir saniye. Adama odaklanıyor. Bu mesafeyi. Bak bak bak. Ha ne alaka, adamı bile öldürmedim lan, aşağı kaçtım lan, ana sahneye gelmez. Bir de ne o dedik ya. Taksi yok mu taksi? Oyun ben senin. Arkadaşlar oraya gideyim geleyim. Bir taktik de işe yaramıyor. Ya da arkadaşlar vazgeçtim. Bu video like beğenmeyi yani unutmayın. Dur telefon geldi.
Get to the payphone in Vice Point.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu görevi başka bir videoda yaparız. Hadi hepinize benden selam.